It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güven Türk, fizik öğretmeni. Bu dersimiz yay sarkacı ve basit sarkacı işleyeceğiz arkadaşlar. Evet gençler, birinci videoda anlattığımız gibi o kurallara bir baktığınız zaman aslında bu basit harmonik hareketin ne kadar basit bir konu olduğunu görmüş oldunuz. Şimdi devamında da aynı şeylere devam edeceksiniz, göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi bir cismi bir yaya bağlayıp sürtünmesiz bir ortamda işte O noktasından, denge konumundan K'ya kadar çektim, bıraktım. Bu noktada bir gitme gelme hareketi yaptı. Buna biz harmonik hareket diyoruz. Şimdi biz bunu ne demiştik? Basit harmonik hareket yatayda ve düşeydeki bir çembersel hareketin iz düşümü demekti. O halde şimdi aslında bu cisim çembersel hareket yaptığı yörüngede bunu dışa doğru savuran bir merkezcil kuvvet, merkez kaç kuvveti, bir de bunu yaydan dolayı geri çağırıcı kuvvet vardır. Burada basit harmonik hareketi oluşturan temel sebep yayın geri çağırıcı kuvvetidir. O halde arkadaşlar biz bu kuvvetlere eşit olduğu sürece harmonik hareketi görmüş olacağız. Sürekli olarak. O zaman K çarpı X eşittir M V kare X'ten, çünkü X kadar açıldığı için buradan arkadaşlar ileri yürüttüğümüz zaman bakın periyot, hareketin periyodunun iki pi bölü kök içinde M bölü K olarak tam ekle kodladığımız, öğrencilerimiz tam ek diye bunu hatırlıyor arkadaşlar. T, M, K, tam ek. Tam ekle kodladığımız bir periyot formülünü bulmuş olursunuz. Şimdi sonuç nedir burada? Önemli olan sonuca bakmak. Formülü şunu bunu ezberlemek değil arkadaşlar. Bakın bu tam ek formülü, yani periyot eşittir iki pi kök içinde m bölü k formülünden ne ortaya çıkarıyor sonuç olarak? Şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan yaya bağlı m kütleli cismin salınım periyodu sadece cismin kütlesine ve yayın sabitine bağlıdır. Hareketin genliğine bağlı değildir. Ne kadar çektin bıraktığına bağlı değildir. Ortamın çekim ivmesine bağlı değildir. Ve cismin yatayda, düşeyde ya da eğik düzlem üzerinde bulunup bulunmamasına da bağlı değildir. Yani cisim böyle tuttun. Yok yatayda, düşeyde tuttun. Yok eğik düzleme koydun. Acaba bunda da farklı formül mü kullanacağım? Hayır. Hepsinde de arkadaşlar aynı formülü kullanacağız. O da tam ek formülüdür. T eşittir iki pi bölü kök içinde iki pi çarpı kök içinde m bölü k formülü kullanacağız. Şimdi gençler burada hemen şunu bir ek bilgi olarak vermek istiyorum. Bakın tam ek formülü bize bir şey daha öğretiyor arkadaşlar. Yani yaya bağlı bir cismin salınım hareketinin periyodunu bulurken kütle ve o yay sabitinin, yayın sabitini bilmemiz yeterlidir. O halde tersten düşünelim. Tersten düşünelim. Bakın burada yer çekimi ivmesi önemli değil dedik. Yer çekimi ivmesi önemli değil dedik. Peki biz yer çekimi ivmesinin olmadığı bir ortamda, mesela bir uzay boşluğunda herhangi bir kütle çekim ivmesinin olmadığı, sıfır olduğu bir ortamda bir cismin kütlesini ölçebilir miyiz diye hiç düşündük mü? Evet, bakın işte bu yay sarkacının arkadaşlar, yay sarkacının periyot formülüyle biz çok rahatlıkla bir cismin uzay boşluğunda yerçekimsiz ortama kütlesini ölçebiliriz. Ne yaparsın? Daha önceden yay sabitini bildiğin bir yayı alırsın. Cismi o yaya bağlarsın ve salınım hareketi yaptırırsın. Bu salınımın frekansını ölçtüğün zaman, ölçtüğün zaman, periyodunu belirlediğin zaman işte periyot formülünde yerine yaz, kütlesini bul demektir arkadaşlar. Bu kadar basittir. Bu kadar basittir. Çünkü biliyorsunuz uzay boşluğunda çekim ivmesi yokken eşit kollu terazide çalışmaz. Çalışmaz. Pekala, bunu da ek bilgi olarak vermiş olduk. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim.
Peki yay sabiti bilinmeyen bir e, yay sabiti bilinmeyen bir yayın arkadaşlar, yayın K değerini sabit K yay sabiti nasıl bulabiliriz? Bakın iki yoldan bulabiliriz. Bir, eğer yayı düşeyde astık, M kütleli bir cismi de üzerine bağladık. Yavaşça bıraktım, denge konumuna kadar salındı, durdu. Dengeye geldi. Bakın şu anda basit harmonik hareket yapmıyor bu adam. Dengelenmiş durumda. Bu durumdayken arkadaşlar bu cismi aşağı doğru çeken kuvvet cismin ağırlığı M G'dir. Yukarıya doğru da dengelemeye çalışan geri çağırıcı kuvvet olan K X'tir. Bunların eşitliğini yazdığınız zaman K'yı M G bölü X olarak yay sabitini bulmuş olursunuz. Ya da ya da ben bunu çektim, artık harmonik hareket yapmaya başlattım. Yani artık harmonik hareket yapıyor. Dengede değil. Cismi iyice gerdim, bıraktım. Bu sürekli bir harmonik hareket yapıyor. Bu durumda da arkadaşlar bizim bildiğimiz tam ek formülünü yazıp buradan K'yı çekerek yay sabitini bulabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Dikkat edin, bu tür sorulara arkadaşlar aldanmayın. Eğer yay dengedeyse tam ek formülünü yapamazsınız. Direkt K X'i M G'ye eşitleyeceksiniz. Ama e, yayımız harmonik hareket yapıyorsa tam ek formülü geçerlidir arkadaşlar. Evet, yayların seri ve paralel bağlanması olayı arkadaşlar. Bu da önemli bir kuraldır. Hemen bakın e, olayı çözelim. Şimdi gençlerimizin birçoğu biz yayları bağladığımızda seri mi bağlı bunlar birbirine, ya paralel mi bağlı, nasıl alacağımızı hatırlamayız, anlayamayız. Bakın burada onu çözeceğiz. Şimdi şekilde gördüğümüz gibi uç uca bağladığımız şekli hale biz seri bağlama diyoruz. Arkadaşlar bu durumda cisimler e, cisme yaylardan sadece biri bağlıdır. Yani buraya ben otuz tane yay da bağlamış olsaydım sadece en alttaki yay cisme değecekti. Yani yaylar seri mi bağlı, paralel mi bağlı anlayacağınız tiyolar. Bakın arkadaşlar bunlar her biri birer tiyodur. Demek ki cisme sadece bir yay değiyorsa, diğerleri değmiyorsa bunlar seri bağlıdır. Güzel. İki. Toplam uzama miktarı yaylardaki uzamaların toplamıdır. Bakın bu çok önemli bir kuraldır. Şöyle izah edeyim. Ben bu yayı tuttum arkadaşlar, çektim. Ne yapalım? Ee, atıyorum on santimetre bunu açtım. Uzanım yaptırdım. Şimdi ben bunu on santim açtığımda bunların açılma miktarları, atıyorum buna x iki diyelim. Buna x bir diyelim. x bir kadar bunu da gerdim. Şimdi bunlar ne? Bunların toplamı değil midir bu on santim? Yani hem x bire on hem x ikiye on dersem on on, on bu uzadı, on bu uzadı, buraya yirmi uzaması lazımdı. Yani her bir yay farklı, eğer yay sabitleri farklıysa farklı miktarda açılacaktır. Ha, özdeş yaylarsa da eşit ama bunun yarısı kadar açılacaktır. Dolayısıyla toplam uzama miktarı yaylardaki uzamaların toplamı oluyorsa bilin ki bu yaylar mutlaka seri bağlıdır. Seri bağlıdır. Pekala. Seri bağlı durumda arkadaşlar yay sabiti küçülür. Unutmayın bunu. Yay sabiti küçülecektir. Ve eşdeğer yay sabitinde arkadaşlar normalde bir bölü K eş, eşittir bir bölü K bir artı bir bölü K ikidir de formülü. Biz aynı elektrikli direnç bulma formülünde pratik olduğu gibi çarp topla formülü de yapabiliriz. Evet. Yayların paralel bağlanmasına gelirsek arkadaşlar. Bakın bu şekilde ya da bu şekilde olabilir. Ben bir bağlamanın paralel mi seri mi olduğunu anlayacağımız tiyolar neymiş? Bir, cisme yayların hepsi bağlıdır. Bakın bu da bağlı, bu da bağlı. İki, cismin ve her bir yayın uzama miktarı eşittir. En önemli fark budur arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu cismi atıyorum bu tarafa doğru on santimetre çekersem, on santimetre açarsam, Ne olur? Bu yay on santimetre sıkışır değil mi? E bu yay da on santimetre uzar, açılır. Dolayısıyla bakın yayların da cismin de toplamda açılma ve uzama miktarları aynı oldu. Burada farklı oluyordu. Dikkat edersen toplamları ancak bu kadar oluyordu. Peki tüm yayların cisme aynı yönde uyguladığı kuvvetlerin toplamı cisme etkilen net kuvveti verir. Mesela burada ben cismin ağırlığı yirmi Newton olsa bu cisme on Newton, bu cisme de on Newton düşer. Onu demek istiyoruz. Evet ama buradaysa arkadaşlar bu diyelim ki yirmi Newtonsa yirmi Newton ikisine bir etki ediyordu. Evet, eşdeğer yay sabiti arkadaşlar burada büyüyor. Direkt e, elektrik devrelerindeki dirençlerdeki seri bağ gibi, bağlama gibi direkt topluyorsunuz. Burada da K eş K bir artı K iki olarak bulunuyor. Evet, hemen birkaç örnek yapıp somutlaştıralım arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemde basit harmonik hareket yapan iki kilogramlık bir cismin kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hareketin periyodu nedir? Pi'yi üç alın demiş. Şimdi arkadaşlar bir kere biz şunu biliyoruz. T formülü artık biliyoruz tam ek. iki pi bölü m bölü k. Tamam, buradan ben periyodu bulacağım da e, ne yapabilirim? E, kütleyi bulmam lazım. E, ya da yay sabitini bulmam lazım. Değil mi? O zaman önce ben bir şu F çarpı F eşittir K çarpı X'ten e, bir K'yı bulayım. K'yı bulayım çünkü kütleyi vermiş. K'yı da bulursam direkt burada yerine yazarım, periyodu bulurum. O halde bakın kuvvetimiz otuz altıymış. Yay sabitini bilmiyorum. Uzanım miktarım sıfır nokta beşmiş. bir bölü iki diyeyim. Buradan K'mızı biz yetmiş iki olarak bulduk mu? Bulduk. Getir yerine yaz abi. Getir yerine yaz periyodu bulmak için. iki, pi yerine üç yazıyorum. üç yazıyorum. Çarpı kök içinde M iki kilogram bölü K yetmiş iki. E ne yaptı abi bu? Eşittir. Şurası altı yaptı. Çarpı kök içinde bir bölü otuz altı demektir burası. Bu da altı çarpı bir bölü altı olarak çıkar. O da bir olarak periyodu bulmuş olursunuz. Evet, geldik bu soruya arkadaşlar. Ne demiş? Sürtünmesiz yatay düzlemde yaya bağlı e, basit harmonik hareket yapan bir kilogramlık cismin kuvvet zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hareketin genliği nedir demiş. Bu kez genliği sormuş arkadaşlar. Açılma miktarını sormuş. Şimdi o zaman ben açılma miktarını bulmam için F eşittir K çarpı X'i kullanırsam eğer. E şimdi şunu soruyor bana ama K'yı bulmam lazım. K'yı bulmam lazım. F'i vermiş zaten. O zaman yay sabitini bulursam olayı bitiririm. Yay sabitini nereden bulabilirim? E, periyot formülünden bulabilirim. Tam ek formülüm neydi? iki pi m bölü K idi. O zaman kütle belli mi? Belli. Her şey belli. Periyot belli mi? Onu da buradan bulacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne yapmış? Kuvvet bir maksimum sıfır üçteyken sonra tekrar minimum şey, ters yöndeki maksimum duruma gelmiş. Sonra tekrar aynı yöndeki maksimum duruma gelmiş. Dalgalar konusunda hatırlarsanız arkadaşlar bakın ilk başladığım yere tekrar geldiğim an bir periyotluk geçen süreydi. Dolayısıyla on iki saniye bu adamın periyodudur arkadaşlar. O halde on iki eşittir iki pi yerine üç al demiş. üç bölü m yerine bir kilogram bir bölü k. Ne yaptı? Bakın şurası altı yapar. altı ile bunu sadece iki kalır burada. iki eşittir kök içinde bir bölü k oldu mu? Evet. Her tarafın karesini alalım ki şu kökten kurtulalım. dört eşittir bir bölü k. K eşittir bir bölü dördü bulduk mu abi? Bulduk. Şimdi getir burada yerine yaz. Kuvvetimiz sıfır virgül üç Newton'muş. üç bölü on diyorum ben buna. Eşittir bir bölü dört çarpı x'ten ne oldu? Ee, on x eşittir on iki. X eşittir bir nokta iki olarak bulmuş olursunuz gençler. Evet.
Evet, başka bir soru arkadaşlar. Ne demiş? Evet, aynı cins yaylarla şekildeki gibi bağlanmış eşit kütleli X, Y cisimlerinin harmonik hareket yapıyor. T X bölü T Y oranı nedir demiş. Şimdi gençler burada şuna dikkat edeceğiz. Biliyorsunuz yayların, yayların şurada onu e, es geçtik galiba arkadaşlar, hemen hatırlayalım. Bakın uyarı demişiz, burayı okumayı unuttuk. Yay sabiti K olan yayın, e, yani yay sabiti e, yayın cinsine ve yayın boyuna bağlıdır. K ile yayın boyu L arasında kadar ters orantı vardır. Yani L uzunluklu bir yayın sabiti K ise bunun boyunu yarıya indirirseniz sabitini iki katına çıkarırsınız. Ters orantı vardır. Uzunlukla yay sabiti ters orantılıdır. E, o halde şimdi şu üç L'ye ben K dersem her bir L'lik yaylar üçer K olmaz mı? Ters orantılıydı çünkü. E peki e şimdi artık yapıyorum ben. Şunun periyodunu bulalım. T X'i bulalım. T X eşittir. Tam ek formülünden iki pi bölü kütlelerimiz aynıymış. M bölü burada kaç K var arkadaşlar? Paralel olduğu için direkt topluyorduk. dokuz K. E, T Y dediğimiz şey ne? iki pi M bölü K dedik biz buna K. E bunlar oranlı arkadaş. Şunlar gitti. Bunu aynı kök içine alabilirim demektir. M bölü dokuz K çarpı K bölü M. Buradan gidiş geliş ne yaptı? Kök içinde bir bölü dokuz kaldı. O da bir bölü üç olarak bulmuş olursunuz. Evet, bakın dördüncü soru gerçekten güzel ve eleyici bir soru arkadaşlar. Eğer yolun yordamını bilmiyorsanız bu soruya çoğu arkadaşımızın takılacağı tipte bir soru. İyi anlamaya çalışalım. Demiş ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda şekildeki düzenek kuruluyor. M kütleli cisim tekli yaya sabit, yani buna sabit bu cisim. Ama bu tahta platforma sabit değil, yapışık değil. Ve diyor ki cismi A'ya kadar ittirmişiz ve buradan sonra bırakıyoruz. Ve buradan sonra ne yapıyor? Harmonik hareket yapıyor. Ve A'dan O'ya sıfır iki saniyede geliyormuş. Buradan buraya sıfır iki saniyede geliyormuş. Buna göre diyor hareketin toplam periyodu nedir diyor. Şimdi gençler biraz sonra yay sarkacına geçtiğimiz zaman da orada da şey basit sarkaca geçtiğimiz zaman orada da çiviye takılma soruları vardır hatırlarsanız. Onlara benzer bir sorudur bu arkadaşlar. Onların yay versiyonudur bu da. Bakın burada ne yapacağız? Şimdi ben diyorum ki bir kere bu cisim buradan buraya sıfır iki saniyede gelmişse tekrar bir de buradan buraya gitme olayı vardır. sıfır iki de buradan vardır değil mi? Yani hareketi burada iki defa tekrarlar. Burada da aynı şekilde tekrarlayacak. Yalnız fark şu. Cisim buradan buraya gelirken bakın bir, iki, üç, dört yay birden buna müdahale ediyor. Bunlar ittiriyor. E bu da çekiyor geri çağırdığı için çünkü bağlı. dört yay da aktif. Yalnız O'ya kadar geldikten sonra O'ya kadar geldikten sonra bu tahta zaten O'dan sonra itemiyormuş. Şu an denge konumuymuş. Aslında şu tahtanın tam çizimi olmamış. Tam O'da çizilecek tahta. Öyle düşünün. E dolayısıyla O'dan sonra buradan buraya geldikten sonra arkadaşlar artık bunlar bunu it itemiyor. Bunlar devre dışı. Sadece bu çalışacak. Bu çalışacak. E dolayısıyla ben hareketi iki aşamada periyot bulacağım. Yani şöyle düşünürsem, şuraya çizgi atarsam O çizgisi olarak bir A ile O arasında bir de O ile B arasındaki Git gel olayımızda arkadaşlar ayrı ayrı periyotlar almam gerekecek. Ayrı ayrı periyotlar almam gerekecek. O halde ben mesela buradaki hareketimize T bir diyeyim ve T birde arkadaşlar yay sabitimin toplamı kaç? Bunlar paralel bakın birbirlerine. üç. Bu da onlara paralel. Nereden biliyorum paralel olduğunu? Çünkü bakın bu da cisimlere de, cisme değiyor bunlar da. Bu da değiyor. dörde değdiğine göre bunlar paraleldir. O halde T bir alınırken yay sabitim arkadaşlar dört K olacak. Burada T ikiyi bulurken de yay sabitim arkadaşlar yay sabitim K olacak sadece. K eş, K eş diyelim. Pekala şimdi yazalım. O zaman değerlerimizi yerlerine yazalım. Şimdi T bir dediğimiz arkadaşlar T bir dediğimiz T bir dediğimiz buradan buraya iki saniye geliyormuş ya, sıfır iki saniye geliyormuş ya. O halde bu e, normal bir periyodun dörtte biri değil mi bu aralık? Bakın bir, iki, üç, dört. O zaman burası sadece dörtte biridir. Yani T bir bölü dört olarak yazmam gerekiyor benim. Eşitmiş e, sıfır nokta iki saniye. Bu da açtığım zaman formülü ben iki pi çarpı değil mi m bölü dört k olacak. dört K'da etki ettiği için dört K. Şimdi ben şu dördü parantez kök dışına çıkarırsam arkadaşlar sıfır iki eşittir. Evet, bu dört buraya çarpı olarak geçecek arkadaşlar. Burası şurada sıfır nokta sekiz yapacağız. sıfır sekiz. Devam edelim. Şu bakın şu dört de buraya kök dışına bir bölü iki olarak çıkar. E, dolayısıyla iki pi çarpı bir bölü iki e, kök içinde m bölü k kalır. O halde bakın gerekli işlemleri yaparsam arkadaşlar e, şu iki ile şu iki sadeleşirse değil mi? Ne oldu bakın burada pi m bölü k sıfır nokta sekiz olarak bulundu. Bu, bu dursun. Şimdi geldik buradaki ifadeyi bulmaya. Ben buradaki T ikiyi nasıl buluyorum arkadaşlar? iki pi kök içinde m bölü, burada sadece k alıyorduk. Buraya almıyorduk arkadaşlar. K. E şimdi ben şu pi m bölü k ifadesinin değerini sıfır nokta sekiz olarak buldum zaten. O halde T iki dediğimiz bir nokta altı bulunur arkadaşlar. bir nokta altı. Şimdi burası bir nokta altı. Yalnız bu tamamı bir nokta altı idi. Şu anda bu bir, iki, üç, dört gitse bir nokta altı idi. O halde bunu dörde bölersem arkadaşlar, böyle dört yaparsam tek gidişi bulmuş olurum. Yani sıfır nokta dördü bulmuş olurum. O halde buradan buraya sıfır nokta dört ile gelecek. Bir de buradan buraya gelme payı var. sıfır nokta dört toplam ne yaptı? sıfır nokta sekiz. E sıfır nokta sekiz buradan. E bu da sıfır nokta iki ile geliyormuş. sıfır nokta iki ile gidecek. sıfır nokta dört de buradan artı sıfır nokta dört de buradan. Ne yaptı toplam periyodumuz arkadaşlar? bir nokta iki olarak bulunmuş oldu. Evet. Hemen basit sarkaç konusunda arkadaşlar görelim. Arkadaşlar bir cismi L uzunluklu bir ipe bağlayıp, dikkat edin buradaki önemli ayrıntıya, on dereceden küçük açılarla salınım hareketi yaptırdığımız zaman arkadaşlar bunu biz basit harmonik hareket yapıyor olarak kabul ediyoruz ve hareketin periyot formülü de T eşittir iki pi bölü çarpı kök içinde L bölü G, yani Tolga kodlamasıyla kodluyoruz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bilmemiz gereken formülden de baktığımız zaman hareketin periyodu arkadaşlar ipin boyuna ve yerçekimi ivmesine bağlı burada, tam tersine. Cismin kütlesine, genliğine ve alfa Açılma miktarına bağlı değildir, unutmayın arkadaşlar. Ve saniyeleri vuran sarkaç ifadesini duyduğunuz zaman bunun periyodunun iki saniye olduğunu unutmayın. Neden? Bakın diyelim ki A'dan B'ye tik tak tik tak yapıyorsa A'dan B'ye bir saniyede gelir, B'den A'ya bir saniye daha iki saniye. Tam toplam periyot iki saniyedir. Unutmayın. Yine arkadaşlar önemli bir kavramımız A ivmesiyle yukarıya hareket eden asansörün tavanındaki basit sarkaç eğer hızlanıyorsa, bu kez ben yukarı doğru hızlanıyorsam aşağı bir eylemsizlik kuvveti, eylemsizlik uygulanacağı için formülde G yerine arkadaşlar G artı A'yı alacağız. <clears throat> O ivme de eklenecek çünkü. Tam tersi asansör yukarı doğru yavaşlıyorsa G eksi A olarak ekleyeceğiz. Bunları yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Hemen bu soruları çözüp konuyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu soru yaylarla ilgili iki e, en kapsamlı soruyu yerine aldım fazla zaman almasın diye. K L arasında, K L arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu kaç saniyedir diye sormuş. Şimdi gençler az önceki soruya benzeteceğim biz bunu ben yine. Buradan buraya gelecek, bir de buradan buraya dönecek tekrar. Bu da aynı şekilde buradan buraya, buradan buraya. Bakın ne olmuş? Gelmiş, burada çiviye takılmış ve boyumuz kısalmış. Bu tür soruları nasıl çözüyoruz? Yine ben buradaki hareketin arkadaşlar T bir periyodu, buradaki hareketine T iki periyodu olarak kabul edeceğim. Kabul edeceğim. E pekala, T bir dediğimiz olay arkadaşlar iki pi çarpı neydi? Tolga kodlaması L bölü G idi. Yani T bir eşittir arkadaşlar iki çarpı üç çarpı e, efendim burası bakın sıfır nokta dört yapar arkadaşlar, metre cinsine çevirirsek sıfır nokta dört bölü G on. E buradan e, ne yaptı arkadaşlar T birimiz? altı çarpı sıfır nokta iki bir nokta iki yaptı. Bu ne? Eğer çivimiz olmasa da toplam periyodumuz bu olacaktı. O zaman bunu ben dörde bölersem, dörde bölersem bir te, bu buraya kadar gelmek, gelmelik zamanı bulmuş olurum. Yani sıfır nokta üç olarak bulurum. Yani buradan buraya bu adam sıfır nokta üç saniyede gelecek. Onu bulduk. Şimdi geldik hareketin diğer tarafı buraya. Burada artık ipin boyu kısaldı, ayrı bir periyot bulacağım. Bu kez T iki diyorum. T iki. iki çarpı üç bölü. Bakın bu kez burası on santimetre arkadaşlar. Yani sıfır nokta bir. sıfır nokta bir bölü G on. E ne yaptı burada arkadaşlar? altı çarpı sıfır nokta bir olarak çıkar bu arkadaşlar kök dışına. Kök dışına. Ne yaptı? sıfır nokta altı T iki. Yalnız bu da eğer sadece her zaman boyu böyle olsaydı toplam sıfır nokta altı idi. Ama hareketin sadece bu kısmına baktığım zaman arkadaşlar bunu da dörde böleceğim. O halde sıfır nokta on beş oldu. Yani sıfır nokta on beş saniyede buraya doğru gelecek. sıfır nokta on beş de buraya gidecek. O zaman ne oldu? sıfır nokta üç, sıfır nokta üç. Burada toplamda sıfır nokta altı geldi. E sıfır nokta on beş, sıfır nokta on beş, sıfır nokta üç de buradan geldi. O zaman hareketin toplam periyodu, toplam periyodu sıfır nokta dokuz saniye olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet, son sorumuz. M kütleli cismin şekil birdeki periyodu T bir ise şekil ikideki e, G bölü üç ivmesiyle yukarı yönde yavaşlayan asansördeki periyodu kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Hemen şöyle diyeceğiz arkadaşlar. İlk durumda bizim periyodumuz neymiş? iki pi kök içinde boyumuz L, G'miz de yer çekimi ivmesi G. Bu. Buna T demişiz. Şimdi T üssü diyorum. T üssü arkadaşlar.
Yine iki pi bölü ipimiz üç L olmuş bölü. Şimdi bakın arkadaşlar. Asansör yukarı doğru G bölü üç ile yavaşladığı için bunu aşağı doğru aşağı doğru arkadaşlar e, kuvvet uygulanmayacak. Tam tersine aynı yönde bir kuvvet bunu yukarı doğru çekecek. O halde yer çekimi ivmesini azaltacak yönde etkileyecek bu. Azaltacak yönde. O halde çünkü yavaşladığı zaman hatırlarsanız çıkaracaktık yavaşladığı zamanlarda. O halde arkadaşlar değerimiz ne olacak burası? G bölü G eksi G bölü üç olacak yani. Evet. E buradan T üssünü çekersem arkadaşlar son durumda e, ne oluyor? E, bu işlemleri gerektiği zaman yaptığımda üç bölü iki arkadaşlar kök iki T olarak bulmuş oluyoruz. Nasıl yani? Bakın şuraları gerekli işlemleri yaptığım zaman ben arkadaşlar T üssünü şöyle buluyorum. T üssünü şöyle buluyorum. üç kök iki çarpı iki pi kök içinde L bölü G olur. Bunları sadeleşmelerini yaparsanız. E o zaman ben zaten şu değerin T olduğunu biliyorum. Şu değerin. Buraya T yazdığım anda cevabın T üssünün e, bu kadar bir T olduğunu bulmuş oluyorum. Evet gençler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.